Bak bak özgürlük sonunda. Bak bak özgürlük arkanda. Bak bak özgürlük sonunda. Bak bak özgürlük arkanda.
Aldık, kabul ettik, tamam mı? Siz üreteceksiniz, bizler satın alacağız.
Sayın Valim hoş geldiniz. Ben de bu grubun hocasıyım.
Giyim var, değil mi? Ee, ondan sonra tabaklarımız var. Ee, her alanda sanat.
Bir arkadaşımın e, tavsiyesi üzerine katıldım. Gittim kayıt yaptırdım. E, sonra dönüş yaptılar. E, bunu meslek amaçlı, hani sertifika, belge, meslek amaçlı tercih ediyordum zaten, istiyordum bölümü. Güzel bir dönem geçirdik. Hocamızla, e, hocalarımızla iyi bilgilerle. Güzel bir dönem, bir süreçti.
Neler, neler öğrendiniz?
E, neler öğrendik? Öncelikle yufka açımında hiç iyi değildim. Bunu çok iyi bir şekilde öğrendim. Hani genel olarak e, mutfağa daha çok hakim olmayı, daha pratik olmayı, daha kolay olmayı, hızlanmayı daha çok öğrendim. Hani işin mantığını daha çok öğrendik mutfakta.
Tavsiye eder misiniz?
Tavsiye ediyorum kesinlikle.
Ev hanımlarına böyle dersiniz, ev hanımlarına.
Ev hanımlarına kesinlikle tavsiye ediyorum. Hem kendilerine bir şey katıp e, üretebilmek adına çok iyi, geliştirebilmek adına çok iyi. Güzel bir yer. Hem arkadaş ortamı olarak da çok e, insanı iyi hissedebileceği bir yer yani kendine.
Ayrıca çocukları siz kurs görürken çocuklarınıza kreş eğitimi verdiler.
Evet, aşağıda.
Bundan bahseder misiniz?
Aşağıda ben e, küçük kızım, dört yaşında olan kızımı rahatla güvenle bırakabileceğim bir kreş ortamı var. Bunun sayesinde daha rahat gelebildim kursa. Hani kendimi daha iyi hissedebildim. En azından çocuğumu bir yere bırakma rahatlığı içerisinde kursuma devam edebildim. Sürekliliği sağlayabildim.
Teşekkür.
Aile Destek Merkezi'nde koordinatörüm. Merkezimiz iki bin yirmi üç Haziran ayından beri hizmet vermekte. Her üç ayda bir kursiyerlerimizin kursları tamamlanmakta ve sonunda kermesi düzenlemekteyiz. Bugün de kermesimizi yapacağız, gerçekleştireceğiz. Başka ne diyebilirim?
Neler var?
Kurslarımız, e, dikiş kursumuz, aşçılık, e, el sanatları ve spor kursumuz var merkezimizde şu an için. E, üç altı yaş arası çocuklarımız için kreşimiz mevcut.
Zeynep Salman ben. E, hocaların tavsiyesiyle e, katıldım bu e, el sanatlarına. Çok memnunum. Arkadaşları çok sevdim. Çok güzel şeyler öğrendim. Bilmiyordum ben.
Ortamımızda çok iyiydi yani.
Çok güzel, çok memnunuz.
Arkadaşları sevdik.
Hocamızdan da memnunuz. Ee, çok güzel şeyler yaptık yani. Memnunuz. Herkese tavsiye ediyoruz yani.
Öğrendik yani.
Tanıyalım.
Merhaba, ben Fatma Aydın. Ee, Dikiş nakış kursundayım. Ee, kursiyerim.
Bu kursa nasıl katıldınız?
Ee, arkadaşımın vasıtasıyla katıldım. Ee, dikiş nakışı öğrenmek istiyordum ve ilerledim. Memnunum yani.
Bugün Aksaray'ımızın tarihi mekanlarından olan Zinciriye Medresesi'nde Aksaray Valiliği Sosyal Yardımlaşma Vakfı Aile Destek Merkezi olarak kermes düzenlemekteyiz. Aile Destek Merkezimizde yirmi altmış yaş hanımefendiler, sosyal yardım yararlanıcısı hanımefendiler kurslar görmektedir. Bu kurslarımızı Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Halk Eğitim Müdürlüğü tarafından hocalarımızla yapılmaktadır. Şu an için Aile Destek Merkezimizde dikiş kursu, el sanatları kursu, aşçılık sınıfı ve Gençlik Spor Müdürlüğümüzün desteğiyle de spor sınıfımız bulunmaktadır. Ayrıca burada kurs gören hanımefendilerin çocuklarını e, kreş kursuyla da eğitimlerini sağlıyoruz. Bu kurslarımızda yaptığımız ürünlerimizi üç ay sonunda kermes şeklinde düzenleyerek hanımefendilere gelir sağlıyoruz. Ayrıca devamsızlık yapmadıkları sürece üç ay sonunda da bakanlığımızın teşvik ödemesiyle aylık iki bin dört yüz T L teşvik ödemesi yapıyoruz. Bu yıl Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle iki bin yirmi beş Aile Yılı olarak ilan edilmiştir. Bu konuyu çok önemseyerek Aile Destek Merkezimizde Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüzle beraber aile atölyeleri kurduk. Bu atölyelerde ailenin güçlü, sürekli olması için elimizden gelen tüm çabaları sarf ediyoruz. Sayın Valimiz öncülüğünde de buradaki kursiyerlerimize en iyi şekilde hem mesleki hem de teorik eğitimler sağlamaya çalışıyoruz. İşkur İl Müdürlüğümüzde de işbaşı eğitimler düzenleyerek buradaki hanımefendilerin hem sosyal hayata adapte olması, hem özgüvenlerini kazanması, hem de kurslar sonunda çalışma hayatına katılmalarını, hanelerine gelir getirmeleri için eğitimler düzenleyerek kendilerine sosyal hayata sağlıyoruz.
Gördüğünüz gibi kermesimiz var. Kermesimizde bayanlarımız, çocuklarımız, yaşlılarımız, kamu görevlilerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız hulhassa tüm Aksaraylılar burada. Hep birlikte beraberiz. E, bu tarihi bir medresenin içinde olmak ayrı bir anlam ifade ediyor. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi beş yılı aile yılı.
Güçlü bir aile, güçlü bir devlet demektir. O bakımdan biz aileyi Türkiye olarak önemsiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetlerinde, himayelerinde inşallah iki bin yirmi beş yılı içerisinde bu hassasiyeti daha iyi bir şekilde göstererek çocuklarımızla, gençlerimizle, kadınlarımızla ve yaşlılarımızla, çınarlarımızla hep birlikte inşallah varlığımızı hissettireceğiz. Burada gördüğünüz gibi Aile Sosyal İl Müdürlüğümüz, Sosyal Dayanışma Vakfımız, kaymakamlarımız, vali yardımcılarımız, bütün il müdürlerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız bu farkındalığı oluşturmak için buradayız. İşte az önce bu kermesimizi gördük. Çocuklarımızın gösterilerini gördük. Çocuk demek varlık demek, çocuk demek heyecan demek, çocuk demek huzur demek, çocuk demek her şey demek. Kermesimize çocuklarımızın oyunlarıyla başladık. Bu bir aslında algı meselesi. İyi ki çocuklarımız var. Sağlıklı çocuk, sağlıklı gençlik, sağlıklı toplum demektir. Evet, kermesimizde her şey var. Bayanlarımıza çok çok teşekkür ederim. Kooperatiflerimiz var. İnşallah biz bu ko- kooperatifleri daha da artırarak Aksaray'ımızı bayanlar nezdinde, bayanların emeğiyle inşallah çok daha farklı bir yere taşıyacağız. Tanıtım noktasında Aksaray'ımızın sanatsal gücünü, varlığını göstermek adına inşallah e, bu kermeslerimizi, kooperatif sayılarımızı, bayanlarımızın emeklerini e, en iyi şekilde tanıtım anlamında güzel faaliyetlerimiz olacak. Evet, gördüğümüz gibi çok güzel eserlerimiz var. Kermesimizi herkese e, gezmesini tavsiye ediyorum. Bütün bayanlarımıza emeklerinden dolayı çok çok teşekkür ederim. Sizin hakkını ödemek çok zor. Yanınızdayız sonuna kadar inşallah. Çocuklarımızı da kucaklıyorum, öpüyorum yaptıkları gösteriden dolayı kooperatiflerimize, yöneticilerine ve e, Aile Sosyal İl Müdürümüze, e, Sosyal Dayanışma Vakfı e, Müdürümüze, e, bütün kaymakamlarımıza, belediyelerimiz, belediye başkanlarımıza çok çok teşekkür ederiz. Sivil toplum kuruluşlarımızın başkanlarına ve yöneticilerine de çok çok teşekkür ederim. E, kermesimizin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Kalın sağlıcakla. Sağ olun, var olun.